Merhabalar efendim. Kuş, köpek ve zehir. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu teala anh evinde oturuyordu. Bir haberci geldi huzuruna. Bizans'tan elçi geldi efendim. Buyurdu ki peki içeri alın. Hemen aldılar içeriye. Bizans İmparatoru Hazreti Ömer'e 3 hediye göndermişti bu elçisiyle. Neler göndermiş? Bir kuş, bir köpek, bir şişe de zehir. Hazreti Ömer önce kuşu gösterdi elçiye. Bu nedir? Efendim bu doğan kuşudur dedi. Ne işe yarar? Efendim yaman avcıdır. Pençesinden kurtulan olmaz bugüne kadar. Halife emretti adamlarına, çözün bağlarını, salın gitsin buyurdu. Çözüp saldılar o kuşu. Sonra köpeği gösterdi. Bu nedir? Cins bir tazı köpeğidir efendim. Bu ne işe yarar? O da yaman bir avcıdır. Elinden kurtulan bir hayvan olmadı efendim. Emretti yine, çözün zincirini, salın gitsin buyurdu. Çözdüler onu da. Sıra zehire gelmişti. Efendim şu şişede zehir var. Zehir mi? Evet. Ne işe yarar? Zerresi, zerresi bir miktarı insanı öldürür efendim. Tebaanızda bir düşmanınız varsa bunun sayesinde kurtulursunuz ondan dedi. Halife o zehir şişesini alıp sordu elçiye. Bunun zerresi bir insanı öldürür dedin değil mi? Evet. Düşmanlarıma karşı tavsiye ediyorsun öyle mi? Evet. Bak elçi, tebaamdan bana düşman olan hiç kimse yok. Ama benim bir tek düşmanım var. O da çok tehlikeli bir düşman. Bizzat kendi içimde dedi, kendi içimde. Elçi şaşırdı. Anlamadım efendim. Kimdir o düşmanınız? Kendi nefsim dedi, nefsim. Benim düşmanım benim dedi. Ve sonra o zehri aldı ve ağzına dayayıp sonuna kadar Besmele-i Şerife'yi çekti ve içti. Gördüğü manzara karşısında elçi dehşete kapıldı, titremeye başladı ve bayılıp yere düştü. Ayılınca Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı sağ salim karşısında görünce kafası birden karıştı ve kalbi değişti. Kapandı halifenin nurlu ayaklarına ve doğrulurken kelime-i şehadeti okudu ve hak yol, hak yol dini İslam-ı mübin ile şereflendi efendim. Fi emanillah.